Hepinize merhaba ilaçlarım. Bugün benimle vlog çekiyoruz. Yani tabii sıkıldım sıkıldım, ne video çeksem aklıma bu geldi. Yemek yemedim, elimi yüzümü yıkadım yıkadım. Hadi gidelim yemek yapmaya. Hadi gidelim. Öncelikle e, bir tane yumurta kıralım. Yumurta. Bu tavayı alalım. Tava, tava temiz değil. Buraya koyalım. Şimdi yumurta alalım. <laughs> Yani içi dolu değil. Neyse bir yerlerden yumurta alayım. Şuralarda vardı. Yumurtamızı aldık. Bir tane yumurta alalım böyle. Ay alev alıyor. Alev, alev. Bu ne? Alev alıyor. Yumurtayı alev alıyor. Alev. Yumurta alev alıyor. Ev yanıyor, ev yanıyor. Ay ay ay. Bu ne? Ama ne ya? Ama pişmiş oluyor. Ay o neydi ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapsak ne etsek? Hmm. Kafadan atalım bir şeyler yemek. Ah tamam. Reçel var mı? Yok. Bekle. Şuralarda reçel var. Niye dolaba koyayım ki ben? Tamam arkadaşlar, burada reçel var. Ee, ben portakallı seviyorum. Hadi küçük size. Böyle bir tava aldım. O tava yandırıyor. Anne pankek yaptım. Pankekler benden sorulur. <laughs> Ben pankek yapmayabilirim. Her neyse. Çıkartalım. Arkadaşlar. Bana bıçak lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bıçakla yaptım. Koydum. Evet, tabak alalım, böyle tabak aldık. Tamam. Bir tane de tabak indirelim.
Kahve yapalım. Kahve, kahve, kahve. Kahve, kahve, kahve. Kendi kendime şarkı söylüyorum. Her neyse. Niye bu bardak burada? Ha. Ozan yarın şaka gününde. O intikamını alacak yere. Her neyse. Doldur doldur bir sürü, ben kahvesi. Süt lazım. Süt. Süt. Süt buldum. Tamam. Süt dolduralım. Ben böyle içiyorum kahveyi arkadaşlar. Koyalım. Sonra video kapandıktan sonra gidiyorum. Nereye sizce? Ee, dolabımı doldurmaya. Kahve yaptık. Bu niye burada? Şuraya koyalım yine. Tamam. Okey. Buraları da doldurmamız lazım. Burada kek olur. Kek. Tamam arkadaşlar, ben kahvaltımı yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Temizlensin, sonra ben çıkartırım. Okey, tamam. Hadi giyinelim. Işınlanıyoruz tekrar. Yani ben Selena'yım ya. <laughs> Her neyse. Bunu giydim arkadaşlar. Toka olarak şunu mu taksam? Hayır. Ben bir sürü tokam var. Takamıyorum birini de. Parfüm sıkalım. Toka takmayalım. Bu arada buraları yeni yaptırdım. Nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş. Değil mi? Burası da çalışma odam. Burası da e, oturma odası ikinci. Aşağıda birincisi. Burası da ikincisi. Her neyse. Gidelim. Nereye gidelim? Gezmeye, gezmeye, gezmeye. Evet arkadaşlar, buraya geldik. E, kafeteryayı aradım, aradım yoktu. Sabah sabah açık değil. Yemek yemeye geldik. Yemek yedik de sadece içecek alacağım. İçecek yok.
İçecek yok. Her neyse, burası yemek yeme. Ben sandım kafeterya. Başka bir, bir yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Yani bula bula ee, şey bula bula ömrüm çıktı, ömrüm. Burada da yemek var ama ben içecek isteyeceğim. İçeceğimi alıp geliyorum. Kendime böyle pasta da istettim. Canım çekti. Evde yaparım sanırım. Evde yaparım. Bitti, ben parayı ödeyip geliyorum. Bu kadardı. Eğer sevdiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.